Beyaz.
En büyük.
En büyük Beşiktaş.
Bravo. Şimdi yapıyoruz. Tekrar çak. Başlıyorum. Beyaz.
Turuncu.
<laughs> Bunu yine kızım. Yeşil.
Kırmızı.
O zaman baş siyah.
Efe.
1, 2, 3, 4, 5.
Siyah.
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 Evet.
Siyah.
Siyah.
Beyaz.
Beyaz.
Çak.
En büyük.
En büyük Beşiktaş.
Bravo.
Tekrar tekrar. Siyah.
Ya yoruldum.
<laughs> O zaman ben başlıyorum. Kırmızı.
Ya ben söyleyeceğim.
Tamam sen söyle.
Ben söyleyeceğim. En büyük kim?
Allah.
Ne bileyim ben Allah.
<laughs>